Ee, Ukrayna ordusu e, diyor ki e, çatışmalarımız sürüyor ama Rus ordusu e, bu cephe hattını henüz aşmadı. Ukrayna'dan gelen. Lavrov da şunu söylemiş. Hala belli ki hani bu e, bir sınırda duruyorlar, cephe hattında duruyorlar. Sizin işaret ettiğiniz işte bu anayasal e, yani o Donbas bölgesini ilan ettiği kendine göre anayasasındaki sınır.
Evet, evet.
Hala uluslararası hukuka ve sorumluluğa geri dönme şansı olduğuna inanıyoruz. Rus Dışişleri Bakanı söylüyor bunu. Tüm ülkelerle diyalog kurmaya hazırız. Bir yandan da füzeler atılıyor tabii. Ee, Rusya herkese adalet getirecek bir diyaloğa her zaman hazır. Ne demek Naim Paşam bu?
Bu şu demek, şu anda e, düzenledikleri, hazırladıkları harekat planının, saldırı planının e, planlandığı şekilde devam ettiğini ve daha planlandığı şekilde devam ettiği için avantajlı taraf Putin'in Rusya'sı olduğu için nasıl olsa artık Kiev yönetimi değişecek, nasıl olsa artık Odessa kontrol edilecek, nasıl olsa olsa artık Donbas'taki bütün bölgenin e, bağımsızlık tanınan bütün bölgenin kontrolü Rusya'nın eline geçecek. E, e, ordunun, Ukrayna ordusunun savaşma imkan ve kabiliyeti nasıl olsa e, yok edildi. E, zaten Putin'in de siyasi askeri hedefi buydu. E, hükümet de değişecek. Bakanlar Kurulu'nun listesi de var onda. E şimdi diyor ki biz diyaloğa açarız. Diyelim ki diyaloğa açık oldu ve dedi ki NATO, A B D veya Batı Avrupa Birliği gelin oturalım.
Ne olacak?
Tamam, durdu. İki ev yönetimi on iki yirmi dört saatte değiştir. Öyle otururlar masaya. Onun için Putin bana göre, yani Rusya şu an itibariyle askeri ve siyasi hedeflerinin büyük bir bölümünü ele geçirmiş durumda. Ee, burada e, kayıplar olabilir. Bu harekatın doğasında var. Kayıplar olabilir. İntikalde bile askerlerin kayıpları olabilir. Ee, bunlar hesaplanmıştır Rusya tarafından. Rusya Silahlı Kuvvetleri tarafından e, nispi, yani şöyle diyelim, bu harekatta göze alabilecekleri kayıp sayısını, silah, tank, uçak, helikopter sayısını e, ayrıntılı olarak hesaplamışlardır. Bu zaten harekat planının bir özelliğidir, bir ekidir bu. Şu anda ben gördüğüm kadarıyla kayda değer bir kaybın olduğunu ben değerlendirmiyorum. Bir de Sayın Orhan, bu da önemli bir konu var.
Evet.
Her iki tarafta burada propaganda, psikolojik harekat, propaganda şeklinde bir savaş da veriyor. Dolayısıyla Ukrayna e, yöneticileri, Ukrayna ordusunun dağılmaması için, cepheden geriye gitmemesi için e, ne yapacaklar? E, Rus ordusundan şu kadar kayıp verildi, şöyle yapıldı, böyle yapıldı şeklinde demeç vermek zorunda kalacaklar. Tersine Rusya'da, Rusya'da oradaki ordusunun moral motivasyonunu yüksek tutmak için, kendi kamuoyunun moral motivasyonunu yüksek tutmak için, o da ilk başta bir de Ukrayna ordusunun moralini bozmak için yine belki de abartılı şekilde kayıp listesi yayımlayacak. Bunlar harekatın ilk, ilk günlerinde normaldir bu. Yani her iki tarafta bunu yapar. Onun için rakamlara şu an ihtiyatlı bakmak durumundayız.
Evet.
İhtiyatlı iyimserlikle bakmak durumundayız.
Evet.
Ama Rusya Uluslararası hukuka aykırı olarak hareket etmiştir, doğrudur. Dünya düzeninde böyle bir durum olmamalıdır. Kınanmalıdır Rusya, doğrudur. Fakat A B D ve NATO ve Rusya güç mücadelesine baktığımızda olan, ezilen Ukrayna'ya olmuştur. Yani iki taraf arasında, iki güç arasında ezilen Ukrayna'ya olmuştur. Bir de A B D, NATO burada kaybetmiştir. Ee, A B D, NATO kınama açıklamalarına devam etmektedir. Bunun ötesine de zaten geçmesi mümkün değildir.
Sayın Paşam şimdi bir şey yapamaz. Peki yarın ben...
Eğer bunun yerine, bunun yerine daha önce Ukrayna'nın NATO üyesi mümkün değil gerçeğini söyleselerdi yüksek ağızdan, bir de Minsk iki protokolü ile ilgili Rusya ile oturursaydı ben askeri harekatın başlayacağını değerlendirmiyorum. Sadece Putin uzun vadede Kiev yönetiminin değişmesi için e, çabalayacaktı diye değerlendiriyorum.
Ee, Naim Paşam sizin de ayrılmanız lazım ama son soruyu şöyle sormak istiyorum.
Evet.
Bu arada iki değerli konuğumuz bizimle e, birlikte. E, Emekli Tümamiral e, Doktor Deniz Kutluk. E, Sayın Kutluk hoş geldiniz efendim. E, stüdyoya da teşrif etti.
Hoş bulduk Sayın Tezer, iyi yayınlar.
Sağ olunuz efendim. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Emekli Tuğgeneral e, Doktor Özgür Tör. E, değerli Paşam, Özgür Paşam siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
E, Naim Paşam son sorum şu. Ee, yarın ben e, oturacağım, toplanacağım.
Sağ olun.
Peki istişarelere başlayacağım. Ee, evet, dördüncü maddeyi, dördüncü maddeye göre, beşinci madde biliyoruz işte bir tane NATO üyesine eğer saldırı olursa hepimize saldırdı, e, saldırıldı diye kabul ederiz ve topyekün savaşa gireriz.
Evet.
Kim bize saldırdıysa değil de dördüncü maddede toplanacağım da ek caydırıcılık ne yapacak yani? Bir şey yapabilecek mi NATO? Ek cay yüz, yüz jetim beni bekliyor.
Sayın Hanım, dördüncü maddeye müsaade ederseniz kısaltarak
Evet, buyur.
kısaltarak okuyayım özetle. Yani Kuzey Atlantik Anlaşması biliyorsunuz on dört maddedir. Şimdi dördüncü maddeyi ben özetliyorum.
Evet. Evet.
İngilizceden Türkçe'ye çevirerek. Diyor ki dördüncü madde, madde dört. Taraflardan herhangi biri, taraflardan birinin toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlığı veya güvenliğinin tehdit edildiğini düşündüğü zaman tüm taraflar birlikte danışmalarda bulunacaklardır. Danışmalarda. Ne yapacak şimdi NATO danışmalarda bulunarak?
Danıştım.
Ne yapacak?
Peki.
Yani Polonya herhangi bir tehdit olursa ileride Polonya'ya on bin daha ilave asker gönderelim. Başka? Bulgaristan, Romanya'da tehlikede. Onlar Rusya'ya çok yakın. Onlara da beşer bin asker gönderelim. Başka? Ne yapacak? Baltık ülkelerini güçlendirelim. İsveç, Finlandiya'yı da ileride NATO üyesi yapmak için danışmalarda bulunalım diyecek. İsveç, Finlandiya. Ne yapacak NATO? Yani dördüncü madde dediğiniz konu Ukrayna'ya bir muharip güç, herhangi bir askeri güç gö- gönderme, destekleme anlamında değil.
Değil. Asla.
Sadece danışma yapacak. Dördüncü madde. Danışmalarda bulunacak. E bulunsun danışmalarda. Yani beşinci maddeyi Ukrayna için çalıştıramayacağı zaten yıllarca belliydi.
Bilin.
Gürcistan için çalıştıramayacağı belliydi.
Peki.
Bunu söylediler ama biraz önce söylediğim gibi e, Rusya, A B D, NATO bu gerginliğinde ya da güç mücadelesi diyelim olan Ukrayna oldu.
Peki.
Bir de Ukrayna yöneticilerinin ne Gürcistan'ı ne Kırım'ı ne de NATO, A B D tarihini okuyamamalarından oldu diye değerlendiriyorum. Ama Rusya'nın yaptığı da uluslararası hukuka aykırıdır. Dünya düzeninde öyle bir durum olmamalıdır. O zaman her güçlü olan, güçsüz olan ülkenin kendi toprak bütünlüğünü ihlal eder.
Sağ olun.
Böyle bir sonuç alamazsınız.
Evet. Evet.
Ama ileride şunu göreceğiz Sayın Nur Hanım. Kiev yönetimi değişecek mi? Değişecek. Kısa sürede olacak mı? Kısa sürede olacak. Tabii ben saatlerle ilgili demiyorum. Kısa sürede günlük. Başka ne olacak? Odessa'yı kontrol edecek mi? Edecek. Karadeniz'e bağlantısını kesecek mi? Kesecek. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni biraz sonra e, Sayın Kutluk Amiralim açıklayacaktır.
Evet.
O çok önemli.
Evet.
E, Türkiye esnetmeyecektir. Ama şu var. Rusya'nın acaba şu anda savaş gemisini oraya geçirme ihtiyacı var mı? Bana göre yok. Yaptı hazırlığını.
Peki.
Akdeniz'deki savaş gemilerini yaptı. Ondan sonra ne olur? Şu var. Şu var. Türkiye'yi ilgilendiren konu şudur. Türkiye NATO üyesidir. E, doğrudur. NATO'ya yükümlülükleri vardır, doğrudur. Ama Almanya da NATO üyesidir. Aynı Almanya Ukrayna'ya silah satışını durdurdu.
Durdurdu.
Peki Türkiye'nin ulusal çıkarları Rusya ile ilgili gerginlikte olumsuz etkilenme derecesi Almanya'dan çok daha fazla. O zaman Türkiye Rusya ile gerginliği isteyecek en son ülke olmalı. Bu nedenle tarafsız bir politika izlenmesi çok önemlidir Türkiye açısından.
Evet.
Ee, Rusya'ya Rusya ile gergin, evet, ke, kesin Rusya ile gerginlik oluşturacak herhangi bir adım atmamalıdır.
Boğazlar kapatılmalı mı? Bir, bir cümle. Boğazlar, boğaz... Hiçbirine yapılmalı.
Bu NATO üyeliğine olan yükümlülüğüyle ilgili değildir bu.
Montreux dahil.
Ulusal çıkarlarla ilgilidir.
Peki efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi emekli Tuğgeneral e, Doktor Naim Babüroğlu, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz e, katıldığınız için.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.